Arı vız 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 şarkısını söyleyecekler Sayın Ebrar için. <laughs> Evet, yorum yazdınız. Biz de yorumunuzu gördük. Evet Emel Hanım, hazır mısınız?
Evet.
Neredeyiz şu anda?
Kütüphanenin yanında.
Evet, kütüphanenin yanındayız. Sibel Hanım da burada.
Tamam.
Ebrar, kim için söyleyeceğiz?
Ebru.
Ebrar.
Ebra.
Ebrar için evet şarkımızı söylüyoruz. Buyurun başlayalım.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız.
Hep beraber. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır.
İstek parçamızı çaldık. Şimdi parkımıza geldik. Şurada görüyorsunuz arkada. Orası ıslak. Burası ıslak. İşte parkların da böyle bir durumu var. Sabah erken geldiğin zaman ıslak oluyor. Çünkü çiğdem, midem vesaire falan filan. Öyle de bir sıkıntımız var tabii. Yapma! Saçmalama lütfen.
Bir tek bu ıslak değil.
Evet, gördüğünüz gibi baba da bağırıyor. <laughs> Katıl butonu var biliyorsunuz. Katıl butonu hala çalışıyor. Katıl butonuna devam edenler var. Onlara teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Katıl butonuna devam edenler. Katıl bizim için çok değerli. Neden değerli? Çünkü o katıl sayesinde biz de bunları, videoları yapmak için gaza geliyoruz. Evet, arkada bizimkiler de böyle. Onu da hatırlatayım dedim. Beğen, yorum yaz, katıl, bir şeyler yap. Neyse, ben şimdi devam edeyim. Sabahları böyle çıkıyoruz.
Baba dönük dönük hem diye yemeği çağırsana bize.
İki çocuğunuz varsa ve o iki çocuğunuz okula gitmezse eğer, o okula gitmeyen çocuklar sizle birlikte zaman geçirmesi gerekirler. Sabahın köründen itibaren ekranda ne seyrettiniz siz? Ne seyrettiniz?
İsmini bilmiyorum.
İsmini bilmediğimiz bir dizi, çizgi film, çizgi film, çizgi film, çizgi film, çizgi film.
Baba! Baba! Dizi değil. Baba! Baba!
Ne var be?
Dinozor gibi yemek.
He.
Sen bizi yemeği çağırsana.
Tamam, yiyeceğim birazdan. Dur, konuşuyorum şurada ya. Allah Allah ya. Neyse efendim, tabii çok ekran olduğu zaman da kafayı yiyorlar. Beyinleri yanıyor ve agresyon başlıyor. Agresif oluyor arkadaşlar bunlar, agresif. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Na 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 na. Na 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 na. Dit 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 dit.
Bak, yapsana böyle.
He.
Tık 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 sonra.
Tamam, başlıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Bravo, söyleyeceğim.
Neyi?
Çişim geldi.
Hey!
<laughs>
<laughs> Bir de bu sıkıntımız var. Çıktığımız zaman çişimiz geliyor. Oysa ki 1000 defa da çıkmadan önce diyorum ki ya arkadaş çıkmadan önce şu çişimizi yapalım. Çişimizi yapın. Ondan sonra çıkalım. Parkta çiş mi yapılır? Her seferinde geliyor parkta çişleri. Allah Allah ya.
Çişim geldi.
Tamam anladık be, anladık tamam hadi. Gideceğiz şimdi mola vereceğiz.
Ya vallahi bu sefer elim kaydı. Ay.
Operasyonu yaptık. Bir şeyler yiyoruz. Emel Hanım, ben ve Sibel Hanım. Evet, genelde soruyorlar. Diyorlar ki işte hemen bana soruyorlar. Diyorlar ki işte sıkılmıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunalmıyor musunuz falan. Ben de şöyle diyorum onlara. Bu zamanı bir daha yakalayamayacağız ki ya.
Neye?
Seninle birlikte geçirdiğim bu zamanı. Şimdi sen bu boyuttasın ya.
Hı hı.
Bu yaşta. Bir daha istesem de ben bu boyutta bu yaşta seni bulamam.
Ben yürümem.
Bulamam.
Sen
Çok zor ve sıkıcı oluyor evet bazen.
şimdi
Yalan değil şimdi. Bir de bu da var. Bak gel. Neredesin?
bü bü bü.
Evet.
O sıkıcı.
<laughs> O biraz sıkıcı değil mi? Hayır şu var. Monotonluk ve şey zor yani. Harbiden zorluyor. Yalan değil. Sıkılıyor insan yani.
La.
Ama sonra ha bir de şunu diyorlar ki yani çok işte acayip her zaman keyifli, her zaman mutlu gözüküyorsunuz. <laughs> Lan, lan. Nasıl diyordu o? <laughs> Evet gerçekten bazen kafayı yedirecek kadar olabiliyor.
Evet.
Ama işte kendine hatırlatman gerekiyor. Diyorsun ki
Bu kadınlar niye burada? Ben bilmiyorum.
bir daha nasıl yakalayacağım ben bu zamanı? Gel, gir içine. Bak ya, bak. Şimdi nasıl sinirlenmesin ya? Snoopy 81 Able, Ali Osman Özcan, Gizem Eriş, Dilruba. Çok teşekkür ederim.
Bak.
Bir de Cemşit Hurşit var. Bu da artık son çünkü sonra edite gireceğim. Artık yorum gelirse onların ismini ne yazık ki söyleyemeyeceğim artık.
Bu yağmur bizi gelemiyor çünkü biz buradayız.
Neredeyiz? Burası neresi?
Evimiz.
Evimiz mi? Ha evet, burası çatılı ama.
Çatı Büyükler bazen.
Hadi göster bana, ne yapıyoruz peki buradan gidince?
Gel.
Geliyorum ben, tamam. Hadi herkes geliyor.
Göstereyim.
Hep beraber gidiyoruz. Kafamızı da çarpmamamız lazım çünkü. Oh. Evet. Heh.
Şimdi burada kayacağım.
Kayacağız mı? Amanın. Hadi kayalım.
Gel. Ne?
Bakalım kayabileceğiz mi? Hadi tamam gel. Tamam hadi gel. Hadi Sibel kay. Sonra ben kayacağım. Sibel. Şş, şş, şş. Ağzını sokma. Ağzını oraları değdirme.
Yapmıyorum ki.
Ağzını değdirme.
Hayır.
Kayıyor musun? Hadi kay. Ohoho. Ve Sibel gidiyor. Hoppa. Gitti.
Şimdi baba.
Şimdi baba kaysın. Ha, naneyi yedik. Hazır mısınız İzleyiciler? Kayıyoruz. <laughs>